Evet arkadaşlar, Dönerci Keyvan Usta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çiğ köfte videosu çekeceğiz arkadaşlar. Yağımız arkadaşlar, zeytinyağı hakiki. Soğan ve sarımsak olmazsa olmazımız. Tuzumuzu atıyoruz arkadaşlar. Göz kararı yapıyoruz tabi bunları arkadaşlar. Bizim kendimize özel sosumuz var. Acısı, isotu hepsi içinde arkadaşlar. Tabi bunun içine biraz sonradan da ilave edilen malzemelerimiz var. Nar ekşisini de sıkıyoruz arkadaşlar. İlk etapta. Tabi böylelikle yoğurmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, salçamızı da ilave ediyoruz. Limonumuz. Biz yoğurt da koyuyoruz arkadaşlar. Evet, maydanozumuzu da ekliyoruz arkadaşlar. Evet. Yorucu ama lezzetli arkadaşlar. Tabi yorulmadan da lezzet olmaz. Köftemiz de kıvama geldi arkadaşlar. Şöyle. Macun gibi. Macun gibi arkadaşlar.
Videonun adı neydi?
Hangisini yapıyorum?